Bir önceki el gibi.
Bence kalabalık olmayabilir. Herkes daha ileri atlayacak.
Bence başka yerlerden girelim abi. Yani herkes bir yer belirlesin. Orada, çünkü aynı yerden girince yerde bir tane silah oluyor. Bu sefer geri kalanımız zor duruma düşüyor.
Okey.
Yani
Battle Royale.
şurada mesela şu pencereden girmeyi planlıyorum. Birisi biraz daha dönüp şu kırıktan girebilir.
Gas is closing on your position. Suggest you get moving.
Falan filan yani öyle bir şey.
Tamam. Kırıktan birisi girsin.
Ben kırıktan gireyim. Ben kırıktan gireyim. Siz şuradan girin. Diğerleri de kapıdan falan bilmiyorum.
Gördüğüm kapıdan kapıdan.
Primary objective is to eliminate all targets.
Zaten önce paralara gitti.
Hayret, kimse de gelmedi ya.
Burada verdiği şey sniper ya. Birisi burada görev yapacak.
Birisi var tepemizde bence.
Evet. Görev yapıyor olabilirler. Çok erken ama.
Cam kırık.
Ben ben.
Strike atıyorum abi tepeye.
Evde kimseyi göremiyorum ben.
Okey.
Burada burada. Armor'ı gitti bak.
Çatıda mı?
Merdivende abi herif. Merdivende.
Peki.
Bak.
Yukarıda.
Yukarıdalar.
Şurada.
Threats in the area.
Kaç.
Ulan ne oluyor? Siz misiniz?
Your squad mate was sent to the Gulag. They'll fight for a chance to redeploy. Your squad mate is in the Gulag now. If they survive, they redeploy.
Gürkan buradalar.
Merdivende biliyorum.
Hayır, kapıdalar. Aşağı inmişler.
Sağda.
Your squad mate is redeploying. Stand by.
Biz de böyle abi.
Yukarıda çatışıyorlar.
Geliyorum yanınıza. Yukarıdalar mı?
Evet. Strike attım.
Tır geldi bana.
Birisinin armor'ı kırıldı. Ben geliyorum Hakan sana.
İndirdim birini. Ölmedi galiba.
Positive I D on multiple strongholds.
Biri öldü.
Locations are marked on your T A C map.
Aa, çatıda sniper varmış. Nasıl?
Gas is closing in.
Uzun binada sniper var. İndirdi beni, kalkıyorum.
Biri
Hmm, okey, revive olduysan tamam.
Oldum, cluster atacağım şimdi oraya.
Friendly airstrike in the A O.
biri sıkıyor abi bir yerden.
Kaçtı cluster'ı görünce.
İyi kalsın, boşver. Team wipe.
Team wipe dedi.
Öldü. Burada benim yanımda adamlar var. Benim yanımda adamlar var.
Üst kat mı?
Çatıda mısın?
Evet, çatıda e, buradalar evet.
Gel aşağı doğru. Gelebiliyor musun?
Gelirim, sıkıntı yok da mücadele edebilirim.
Your team made it to the safe zone.
Geberdi.
Yeah.
İki kişi öldü.
Hmm, gerek.
Biri daha mı?
Yok.
Yeleğim de yok ki.
Hmm.
Benzin istasyonu ne alemde acaba?
Güzel soru, hiç yok. Evet, buradaki kasada gitmiş. Mermi var merdivende. Alabilirsin. Bulabildin mi merdiven? Hakan. Gel. Ne istiyorsun? Hangi mer... M dört. Paylaşalım. Ne demek?
Burada bir görev var da ne görevi bu ya? Ha. Temiz olaydı iyiydi. Lan ikisi de mi şey? O zaman şunu alayım.
Stronghold'lar çok uzak. Stronghold açılmış yani Kaos'tan onu bile duymadım. Şurada.
Evet.
Ee, helikopterle gidelim diyeceğim. Helikopter nerede? Aa, helikopter yok.
Almışlardır onu ya.
Araçla gidebiliriz oraya. Ama o zamana kadar...
Orayı alıyorlar zaten.
Yo. Şu ortadaki harita...
Evet, kırmızı şu an.
Yok yok orayı değil. Ortadakini söylüyorum. Şu.
Başkan senin işaretlediğin şu anda kırmızı görünüyor bende.
Bende beyaz başkan.
Bug mı var anlamadım.
Bende beyaz.
iki diye işaretlediğin bende kırmızı görünüyor.
Gerçekten bende beyaz gözüküyor. Enteresan. Öbürü kırmızı bende.
O da bug'lı demek ki.
Ö- öbürü bitti. Bir tek bu kaldı zaten.
Nereye gidelim?
Bilmem. Teklifleri açayım.
Benim iki silahım da şey abi. Yakın silah yani. Kaymera var. Bir de Fennec var. Kaymera Assault ama biraz S M G gibi. Assault olduğu için.
Bende de öyle başkan. yetmiş dört U var bende. Öbürü de M X dokuz. Yani bir tanesi S M G, bir tanesi S altı ama ikisi de S M G gibi.
Nereye gidiyoruz öyle?
Bilmiyorum. Ben burada silah bulmaya geldim. Hiçbir fikrim yok.
Burada yelek var abi.
Ben alırım abi. Bende yok yelek.
Başkan burada M on üç var.
Yok şu an iyiyim ya.
Gas is closing in. Relocating the safe zone.
Yerdeki silahlar da bir bir zaten. Yakına girip oynarım, ne yapayım. Aa Lahman var ama ya saldı onu. U A V yedi bedava.
Ben de U A V duymadım ben.
Ben de duymadım.
Oraya nasıl gittiniz ya? Ben oraya nasıl geleceğim?
Loadout drop headed your way.
Ulan bir tane loadout geliyor ama.
Neymiş? Alabileceğim bir şey yok benim orada.
Abi gelmeniz lazım bu, bu fotoğraf.
Geliyoruz. Tep tepeye nasıl çıkılıyor acaba? Hakan şuradayım ben. Gel.
I smell the enemy's stench. Careful.
Bir araç mı geliyor? Bir şey geliyor.
Gas is moving.
Sağ tarafımızda bir, bir yerler taranıyor.
Head to the safe zone now.
Buradan gidişat şöyle güzel. En azından sağdaki soldaki binalardan korkmadan rahat rahat gidiyorsun. Önümüzde adam var başkan.
Önümde adam var. Önümde adam var.
Enemy mark.
Team wipe dedi. Buna da önümdeki adama diyemedi. Aşağı atladı önümdeki adam.
Silah mı doldursak?
Ay. Aşağı düştüm ben ya.
O herif nereye gitti ya?
O adam orada duramaz.
Önüm. Birisi galiba benim mayına bastı. Ama ses yok nasıl oluyorsa. Şu Stronghold'da para bulabiliriz ha aslında.
Çok var ya.
Olsun. Beyaz kutu varsa orada para vardır abi. Oradan bayağı para çıkıyor. Aa bak burada aşağıda beyaz kutu.
Friendly U A V online.
Bak Sabelli var abi. Aa ben önümüzde adamlar var.
Friendly U A V on station.
Eyes up. This sector is hot. Enemy movement.
Friendly airstrike on the way.
Oraya gitme. Gürkan, şey attım. Biri düştü orada. Çatımızda da adam var.
Çatıda kimse yok da.
Using drill charge!
Girdim birine.
Planting charge! Moving!
Hostile U A V in the area.
Öbür elemanı bulmaya çalışıyorum ama.
Our U A V is orbiting the area.
Tamam.
Arabanın orada.
Bak önümüzde görünüyor.
Haritaya bakın. Geride
Aşağıda.
Gas is inbound. Marking new safe zone.
Bayağı paramız var. Öyle böyle değil ya.
Evet de nerede arayacağız abi? Buy station yok ki. Sağımızda adamlar vardı bu arada. Gidiş yönümüzün sağında. Oo, drill charge güzel, alayım. En sevdiğim. Hatta şunu da aldım ya. Lazım oluyor.
Beyler sniper.
Bak. Sollu gidelim abi. Sollu gidelim sniper'sa. Bende çünkü şey yok.
Ben vurdum bir tane kaçtı hemen. Ama orada.
Önümde de var biri.
Armor'a gitti.
Bir de King var benim önümde.
Enemy U A V overhead.
Çatışıyor galiba King.
You're losing ground.
Throwing Semtex! Throwing drill charge!
Move to the safe zone.
İyileşti galiba.
Semtex out!
Ben çıktım.
Yeah, yeah.
Biri daha vardır buralarda da gitmemiz lazım. Team Wipe dedi mi o elemana? Buy Station şurada var abi, gideceksek.
L M G rounds here.
Buy Station.
Enemy U A V active.
<clears throat> Anlaşıldı, o Buy Station'a da gidemeyeceğiz.
Benzinlikte, benzinlikte, benzinlikte.
Benzinlik. Ha, okey.
İşaretledim.
Tek mi? Tek mi?
Tek gördüm. Görüş açıma girse indireceğim de.
Gördüm. Bana geliyor olabilir. Team Wipe. Hop, arkamda arkamda.
Gas is closing. Get to the new safe zone.
Kimseyi görmüyorum.
Burada bende.
Ben yanındayım senin, üstündeyim.
Altında o zaman.
Evet burada. Gördüm, gördüm, gördüm.
Gitmesi, onun çıkması lazım. Gitti mi?
Evet, evet. Gitti, asist aldım ya. Burak abi burada.
Gitmemiz lazım abi, oyalanmayalım. Çıkın, o bize gelmek zorunda zaten.
Öldü öldü zaten o.
Ha, iyi o zaman.
You've got gas moving in.
Burak abi da galiba kapalı.
Olabilir.
Pardon, elim çarpmış, kusura bakmayın. Evet evet, team wipe oldu, gidelim.
Sudan gidiyorum abi.
Advise you move to the safe zone now.
Çünkü yukarısı hoşuma gitmedi bence. Bayağı da yolumuz var.
Önümüze biri atladı çok ileri.
Movement.
Şuraya.
Biri sıktı abi. Önümde birileri var.
Evet. Sağlı gidelim bence. Çünkü oradan yukarı çıkmak zorunda kalacağız. Ne dersiniz?
Olur, ben geldim sağda.
Saklanarak gidelim de. O kim ateş ediyor ya? Birileri ateş ediyor. Kimin ateş ettiğini gör.
Biri suya atladı galiba abi.
Aa, şurada sniper var.
Get down! Enemy sniper here!
Tamam, vazgeçtim. Yanlış kararmış.
Yok, tamam. Dur dur indiririz indiririz.
Geldim.
Yukarıda da var birileri.
İndirdim birini. Yukarıdakini indirdim.
Aşağıdan gelin bence. Sniper'la uğraşmayın. Bence.
Bak orada biri daha var. Bak atlıyorlar. Bak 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 önümde.
Gördüm ben onu.
Var var.
Fighting's done. The area is cleared out.
İndi biri.
Got the sniper!
Yukarıdan gol yiyebiliriz ha, ona dikkat.
Şurada.
Threats in the area.
Bırak kalsın, o tünele girmiştir ya.
Armorum kalmadı.
Şuradan gidiş var mı?
Aa gördüm.
İndi.
Gelin abi. Bu asansör çalışmıyor ya. Bu ne abi?
I've been hit!
Ne kötü bir sniper'mış bu ya.
Bana gelebiliyor musunuz?
Geliriz.
Gas is closing in.
İp vardı orada ileride. Gaz geliyor.
Gelsin. Ben çıktım iple.
Move to the safe zone.
Buradayım. Gaz geliyor.
Gel Hakan.
Çabuk olmamız lazım. Çünkü şey yok.
Tünele mi girdiniz, tepeye mi çıktınız?
Önümden biri atladı.
Ben tepeye çıktım.
Aha önümde biri.
Moving!
Dur dur. Birini indirdim. Sis attım abi sise doğru.
Enemy soldier incoming. You made the top twenty-five. Nicely done. You've got gas inbound. Safe zone relocated.
Arm.
Got a custom weapon here.
Arkamızda biri vardı. Birisini aldılar.
Önümüzde.
Yukarıda mı? Tünele
Burada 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 burada. İndirdim birini.
Team wipe dedi.
Target's dead.
Biri daha olabilir.
Nice.
Bana sıktılar çünkü tepe gibi bir yerden önümde.
You're losing ground.
This one's cold.
Gitti mi?
Evet.
Head to the safe zone now.
Süpersin başkan. on iki kişi mi var?
Evet.
Friendly precision airstrike inbound.
Bekleyelim abi burada. Gürkan basma abi.
Buradalar, buradalar, buradalar.
Siz.
İndirdim birini, indirdim birini.
Evet.
Gas is closing in.
Biri daha gitti.
Relocating the safe zone.
Biri bana sıkıyor.
Friendly airstrike on the way.
Var mı de? Armor takın abi.
You're in the top ten. Well done.
Target's dead. Nice.
Gas is inbound.
Benim mermim yok abi.
Friendly precision airstrike inbound.
Ondan mermi almam lazım.
Arkamda.
Advise you move to the safe zone now.
Arkamızdan geldiler, arkamızdan geldiler. Biri, birini indirdim. Tek kişi, tek kişi, tek kişi.
Ulan.
Let's put the fight to them.
Target down!
altı kişi var.
Gitme başkan.
Şurada, şurada tepede.
Only five remain. Finish the job.
Team wipe dedi.
Tamam. İki, iki kişi kaldı.
beş kişi kaldı. iki kişi var. Biri
Karşımda.
Gas is inbound.
nerede başkan?
Marking new safe zone.
Şurada gördüm zannettim ama değilmiş.
Gas is moving. Move to the safe zone.
Biri öksürüyor abi.
Friendly airstrike in the A O.
Cluster attım benim önümde.
Önümde abi adam.
Heh, gördüm.
Süper. Bir kişi var.
Gürkan gel yukarı gel.
Nerede saklanıyor lan bu?
Bilmiyorum.
Gas is closing. Get to the new safe zone.
Aşağıda mı?
You've got gas moving in. You're far from the safe zone. Advise you start moving.
Hayır, boşuna atladınız abi. Yukarı çıkacak.
Tamam başkan. Çıkarız.
Semtex incoming!
Arkamda.
Gas is moving in. New safe zone located.
Burada.
Şaka yapıyorsun ya.
You're losing ground.
Nerede abi?
Burada.
Head to the safe zone now. That is a win. You took what was yours and made them pay for it.
Okey. Nasıl oldu bu? Anlamadım ki.
Süper be.
<laughs>
Süper be.
Of. Self revive'ım vardı başkan.
Süper. Ben adamı göremedim abi. Hiç bakınıyorum etrafıma, göremiyorum. Arkamda diyorsun, bakıyorum göremiyorum. Yok yani.
İçeride saklanmış. Ben, biz aşağı indik Gürkan'la.
Ha, aşağıdaydı mı adam? Adam aşağıda mıydı?
Aşağıdaydı. Evet, o şeydeydi.
Ha,
Tüneldeydi.
o zaten ölecekmiş o zaman.
Evet.
Büyük ihtimalle.
Evet.
Kaç adam vurduk?
Bilmiyorum ki, bakarız şimdi.
Çok çok vurduk.
Nereden bakılıyor?
otuz üç adam vurmuşuz.
Nereden baktın başkan?
Oha.
Ha, open scoreboard.
Üçgene bas başkan.
Başkan on beş adam vurmuş. Ben on bir. Gürkan altı, Hakan bir. otuz üç. Güzel.
Hakan abi yormasaydın kendini ya.
Adama bak ya. Güzel oyundu ama keyif aldım ben. Ölsem de umurumda olmazdı yani.
Aynen öyle.
Bu oyun tam yayınlıktı ama.
Keyifliydi. Ha.